Herkese merhaba arkadaşlar. Kahin Joker kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin karşılaşması var arkadaşlar. Bugün itibariyle bu maçı vereceğim sizlere. Saat on dokuz kırk beşte başlıyor. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Ee, Stuttgart'ta oynuyor. Ee, Stuttgart son iki maçını kazanmış. Fener de son maçını kazanmış arkadaşlar. Ben burada e, Stuttgart'ın da Fener'in de gol veya goller bulacağını düşünüyorum. Bu maçın iki buçuk e, üstüne taşınacağını düşünüyorum. Direkt üst oynayabilirsiniz. Düşük orandan da karşı gol var arkadaşlar. Korner bahisi olarak da e, arkadaşlar maç boyu on kornerini alın arkadaşlar. sekiz buçuk üstünü alın bence. sekiz buçuk üst fazla korner çıkacağını düşünmüyorum. Yani zor bir karşılaşma. sekiz buçuk üstünü alın. Çıkın arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Onun haricinde ee, kaleyi bulan şut çeker. Bir dakika arkadaşlar, oyuncu bahisleri. Ee, burada isabetli Fenerbahçe en az beş isabet çeker arkadaşlar. Bunu değerlendirin. bir nokta elli iki. Bunu da vereyim arkadaşlar. Ee, direkt dediğimiz üzere iki buçuk G G var oynayabilirsiniz. Salzburg Ferencváros karşılaşması. Ee, burada yine arkadaşlar korner bahisi oynayabilirsiniz. Maç bahisi sekiz buçuk, ee, dokuz buçuk üst korner oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aston Villa Büyük karşılaşması iki buçuk arkadaşlar. Yüksekten de karşı gol var düşünüyorum ben. Ev sahibinde burada gol bulacağını düşünüyorum. Aston Villa'nın en az iki gol atacağını düşünüyorum. Hatta üç gol riski de var. Değerlendirin arkadaşlar. Ee, bu karşılaşmanın gol veya goller çıkacağını düşünüyorum. üç buçuğa da yönelebilir. Ee, sizler bu maça sadece iki buçuk gol üstü alın. Değerlendirin arkadaşlar. Gent Real Betis arkadaşlar karşılaşması. Ee, buna da korner bahisi değerlendirin. Maç boyu on korner arkadaşlar. Ee, değerlendirebilirsiniz. Braga Kızıl Yıldız arkadaşlar karşılaşması. Ee, bu karşılaşmada da iki takım da birbirine gol bulacağını düşünüyorum. Maç boyu da iki buçuk arkadaşlar. Ben karşı gol var diyorum Braga karşılaşmasına, değerlendirebilirsiniz.
Ee, A Z Alkmaar karşılaşma Bratislava üç buçuk arkadaşlar. Direkt tek maç olarak değerlendirin. Geçin arkadaşlar. A Z Alkmaar en az üç gol bulur kendi evinde Bratislava'ya karşı. Ee, ilk yarıda beş goller sistemi var arkadaşlar. Değerlendirin geçin. Hızlı bir e, maç olacaktır. Bu maçta bu şekilde değerlendirin. Diğer maçlar gözüme çarpan Lyon Basel karşılaşması e, üç buçuk karşılıklı gol var arkadaşlar. İki takım da yine birbirine gol bulacağını düşünüyorum. Lyon Basel'deyi e, iki takım da birbirine bulur. üç buçuğa taşınır arkadaşlar. Şu şekilde de onu yükseltebilirsiniz. Üst var şeklinde. Üst var oynayan arkadaşlar bu şekilde sizlere vereyim. Üst var. İki takım da birbirine atacaktır. Ve karşı gol var olacaktır arkadaşlar. Günün tahminleri bu şekilde. E, M S arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarım kanala bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.